Merhaba. Bugün Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın hem çok sarsıcı hem de bir o kadar düşündürücü romanı Deli Filozof'u konuşacağız.
Merhaba. Evet, gerçekten üzerinde durulması gereken bir eser.
Elimizdeki kaynaklar da zaten senin de baktığın gibi romanın o katmanlı yapısına, karakterlerin iç dünyasına ve tabii Gürpınar'ın dönem İstanbul'una dair gözlemlerine odaklanıyor.
Aynen öyle.
Amacımız burada filozof Hikmetullah Efendi karakteri üzerinden, hani o akıl ile tutku arasındaki bitmeyen gerilim var ya, işte onu, ahlaki ikilemleri ve Gürpınar'ın cesur toplumsal eleştirilerini senin için biraz daha belirginleştirmek.
Evet. Harika. Hazırsak dalalım o zaman bu dünyaya.
Dalalım.
Çünkü Deli Filozof yani Gürpınar'ın sadece iyi bir hikaye anlatıcısı olmadığını, aynı zamanda bayağı cesur bir düşünür olduğunu da gösteriyor bence.
Kesinlikle.
Hikmetullah karakteriyle neler sorgulamıyor ki? İnançlar, toplumsal adalet, insanın karanlık yönleri, aşkın o yıkıcı gücü, hepsine değiniyor.
Evet. Bu incelemede de zaten kaynaklardaki bu temel fikirleri, altta yatan anlamları biraz deşifre etmeye çalışacağız.
Tamamdır.
İstersen önce yazardan başlayalım. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Yani hayatı da aslında romanları kadar ilginç.
Çok doğru. Eğitim hayatı mesela biraz çalkantılı geçmiş. Sağlık sorunları yüzünden o verem şüphesi.
Evet, Mektebi Mülkiye'yi yarıda bırakmak zorunda kalmış.
Evet. Ailen memuriyeti falan denemiş ama kısa sürmüş. Anlaşılan asıl tutkusu yazmakmış.
Çok erken yaşta hem.
Evet, genç yaşta hemen kaleme sarılmış. Tercüman-ı Hakikat, İkdam gibi önemli gazetelerde yazarlık, çevirmenlik yapmış.
Hatta o meşhur hikaye var ya, Şık romanını yazdığında Ahmet Mithat Efendi.
Ah evet, senin ağzın süt kokuyor, bunu sen yazmış olamazsın demesi.
İnanılmaz dik etki aslında.
Ama bu bile Gürpınar'ın yeteneğini ne kadar erken gösterdiğinin bir kanıtı değil mi? Otoriteyi bile şaşırtmış.
Aynen öyle. Buna rağmen üretkenliği hiç düşmemiş, eserlerine şöyle bir bakınca kaynaklarda da belirtildiği gibi bazı temalar hep var. İşte toplumsal sorunlar, batıl inançlar, evlilik meseleleri.
Doğru, İffet, Nimetşinas gibi romanlarında o çaresiz insanlar, toplumsal yaralar ön planda, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Gulyabani gibi eserlerinde batıl inançlar, fantastik öğeler, Mutallaka'da evlilik sorunları. Bayağı geniş bir yelpaze.
Peki Deli Filozof bu yelpazede tam olarak nerede duruyor? Yani diğerlerinden farkı ne?
Şöyle söyleyeyim, Deli Filozof Gürpınar'ın bu bildiğimiz temaları alıp üzerine çok yoğun, çok radikal bir felsefi sorgulama eklediği bir eser. Belki de en cüretkar işi bu anlamda.
Anladım.
Toplumsal eleştiri yine var, psikoloji var ama merkezde hep Hikmetullah Efendi'nin o aykırı düşünce dünyası dönüyor. Bu yüzden Gürpınar külliyatında bence apayrı bir yerde.
O zaman direkt Hikmetullah Efendi'ye geçelim. Karakter tam bir meydan okuma gibi. Özellikle Tanrı ile olan o hesaplaşması.
Çok çarpıcı bölümler var kaynaklarda.
Hem de nasıl?
Yani dünyadaki kötülüklere, savaşlara, hastalıklara, ahlaksızlıklara Tanrı neden sessiz kalıyor diye soruyor. Ama bu sadece bir sitem değil, resmen sorguluyor.
Sorgulamanın da ötesinde hesap soruyor adeta. Kaynaklardaki alıntılar müthiş. Asri bir Allah istiyorlar diyor mesela. Dönemin beklentisini özetliyor.
Evet.
Sonra Tanrı'nın görünmezliğini, sessizliğini gurur veya korku eseri olarak yorumluyor ve ikisi de sana yaraşmaz diyecek kadar ileri gidiyor.
Çok cesurca.
Hatta Tanrı'ya adres veriyor, gel Türkiye'ye in, Ağrı Dağı'na diyor. Yani o dönem için akıl alır gibi değil bu radikallik. Gürpınar, Hikmetullah üzerinden dini dogmalara nasıl meydan okuduğunu çok net gösteriyor burada.
Peki bu isyanın felsefi bir kökeni de var mı? Yoksa sadece duygusal bir patlama mı?
Kesinlikle felsefi bir temeli var. Bu aslında felsefenin çok eski bir problemi, teodise, yani kötülük problemi. Eğer Tanrı hem mutlak iyi hem de mutlak güç sahibi ise dünyadaki bu kadar acıya, kötülüğe neden izin veriyor? İşte Hikmetullah o klasik hikmetinden sual olunmaz cevabını kabul etmiyor, reddediyor.
Anlıyorum.
Hatta daha da ileri gidip yarattıkları arasında akıl olarak Tanrı'dan üstün olduğunu iddia edenlerin bile varlığından bahsediyor. Bu dogmayı temelinden sarsan bir şey.
Notlarda geçen o ifadede bununla ilgili sanırım. Daima şazlara iltihak etmelidir. Yani genel kurallardan kaçıp istisnalara yönelmek. Onu deli yapan biraz da bu mu acaba?
Tam olarak o. Genel kabullerin, hani o alışıldık açıklamaların dışına çıkmaya çalışıyor sürekli. Kural dışı olanı, istisnayı anlamaya çalışıyor. Bu hem bir felsefi yöntem arayışı hem de toplumsal normlara bir tür başkaldırı.
Tabii bu durum çevresi tarafından pek anlaşılmıyor.
E tabi, anlaşılmadığı için de deli damgasını yiyor. Felsefesiyle gündelik hayat arasındaki o makas da burada açılıyor zaten.
Ailesiyle ilişkilerinde bu çok net. Karısının o sitemi mesela kaynaklarda dikkatimi çekti. İşe yaramayan aklı, para getirmeyen ilmi ben ne yapayım?
İşte o klasik çatışma, entelektüel arayışlar ve hayatın o somut pratik gerçekleri arasındaki gerilim. Gürpınar, filozofun trajedisini sadece düşüncelerinde değil, en yakın ilişkilerindeki bu kopuklukta da gösteriyor bize.
Hikmetullah sadece Tanrı'yla değil, toplumla da sürekli bir didişme halinde. O dilenci Süleyman'la yaptığı konuşma mesela çok aydınlatıcı bence.
Evet, evet.
Süleyman sürekli kader kısmet, Rabbimin işi diyor. Başına gelen her şeyi Tanrı'ya bağlıyor.
Hikmetullah ise buna tamamen karşı çıkıyor, bunda Rabbin hiçbir işi yok diyor net bir şekilde. Sorumluluğu kime yüklüyor? Toplumsal düzene, gücü elinde tutanlara, kaynaklarda geçen o ifade çok önemli, havada gezinen kuvvetleri elde etmenin ustalığını bilenler.
Yani doğrudan sistem eleştirisi.
Aynen öyle. İnsan eliyle kurulan eşitsizliklere, güç ilişkilerine işaret ediyor. Bu Gürpınar'ın çok net bir toplumsal eleştirisi aslında.
Süleyman'ın dülencilik yöntemlerini anlatması da ilginçti. Nerede durmalı, nasıl acındırmalı, bayağı bir strateji geliştirmiş.
Tabii hayatta kalma mücadelesi.
Hikmetullah'ın da bundan etkilenip sendikanıza dahil olmak niyetindeyim demesi de çok ironik.
O ironi önemli. Gürpınar'ın o natüralist yanı da burada ortaya çıkıyor. Karakterleri, olayları, çevre ve koşulların bir sonucu olarak neredeyse bilimsel bir soğukkanlılıkla anlatıyor ya. Süleyman'ın pragmatizmi hayatın acımasızlığını gösterirken, Hikmetullah'ın ironik tepkisi, kendi felsefesinin bu somut gerçekler karşısındaki belki de çaresizliğine bir gönderme gibi.
Rukiye Hanım'la olan konuşmasında da benzer bir damar var. Oğlu zimmetine para geçirmiş, zor durumdalar. Hikmetullah'ın haram tatlı şey be Rukiye abla demesi.
Evet, Rukiye Hanım'ın cevabı da çok çarpıcı. Allah bize helalimizden gün görmeyi nasip etmemiş, biz de harama düşerek dünya ziyafetinden birkaç lokma yaladık. Bu hem o kaderciliğe bir gönderme, hem de sistemin insanları nasıl gayri ahlaki yollara itebildiğine dair acı bir tespit.
Yani ahlak dediğimiz şey aslında toplumsal koşullardan bağımsız değil diyor Gürpınar.
Aynen öyle. Soyut bir kavram değil, yaşayan, koşullara göre değişebilen bir şey.
Romanın bu felsefi ve toplumsal boyutlarından sonra olaylar daha kişisel, daha dramatik bir alana kayıyor. Hikmetullah'ın oğlu Çelebi ile Ali Senaver Bey'in karısı İclal Hanım arasındaki o yasak aşk.
Evet, işler orada iyice karışıyor. Ama karakterlerin tepkileri ilginç, özellikle Ali Senaver Bey, aldatılan koca ama.
Çok metanetli değil mi?
Kesinlikle. Mahalle baskısına falan rağmen o soğukkanlılığı, akılcı yaklaşımı, dönemine göre çok modern, çok beklenmedik bir tavır. Geleneksel namus anlayışına meydan okuyor adeta.
Hikmetullah da olaya felsefi yaklaşmaya çalışıyor gibi, oğlu Çelebi, gönül hakkı kanun hakkından büyüktür diye savunuyor kendini. Hikmetullah da durumu akılla çözmeye çalışıyor ama
Ama tutkular ağır basıyor tabii. Gürpınar burada aşkın tutkunun mantığı nasıl devre dışı bırakabildiğini, bireysel arzularla toplumsal kuralların nasıl çatıştığını çok iyi gösteriyor. Ali Senaver'in o modern tavrı bile yetmiyor olayları durdurmaya.
ve Çelebi ile İclal kaçıyorlar.
Kaçış sonrası ise tam bir felaket.
O bentlerdeki piknik sahnesi.
Gerçekten korkunç. Manda Raşid ve çetesi önce oradaki Yahudi aileye saldırıyorlar, sonra Çelebi ve İclal'e.
O sahne, evet, çok sarsıcı. Ama belki uzun uzun anlatmak yerine neyi simgelediğine odaklanmak lazım. Gürpınar orada dönemin İstanbul'undaki o kabadayılık kültürünün vahşetini, gücün nasıl kanun tanımaz olduğunu, azınlıklara yönelik o düşmanca tavırları çok çiğ bir şekilde ortaya koyuyor.
Medeniyetin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösteriyor aslında.
Tam olarak öyle. O ince zar yırtılınca altından nasıl bir kaos çıkabildiğini gösteriyor. Aşk hikayesi bir anda vahşi bir hayatta kalma mücadelesine dönüyor. Çelebi ağır yaralanıyor, İclal kaçırılıyor.
İclal'in kurtarılması da biraz macera filmi gibi aslında. O mektuplardaki ipuçları falan.
Evet, orası biraz daha kurgusal bir çözüm. Hikmetullah, Ali Semaver ve iyileşen Çelebi ipuçlarını takip edip Fatih'teki o harabe evden kurtarıyorlar İclal'i. Ama asıl trajedi bundan sonra başlıyor zaten.
Evet, kurtuluş maalesef bir çözüm olmuyor. Köşke döndükten sonra ilişkiler daha da zehirleniyor.
Hem de nasıl? İclal bu sefer de Hikmetullah'ın kızı Caize'nin kocası Umrani ile yakınlaşıyor. Yani baldız enişte durumu. Yeni bir ihanet döngüsü.
Bu durum Caize için tam bir yıkım oluyor tabii. O detay çok etkileyiciydi. Kocasının yatağının yanında bulduğu, İclal'e ait olduğunu anladığı o özel düğme.
Evet, o küçük düğme ihanetin somut, elle tutulur kanıtı oluyor. Şüpheleri korkunç bir kesinliğe dönüşüyor ve Caize'yi o intikam planına itiyor.
Plana ağabeyi Çelebi'yi de dahil ediyor. O da ihanete uğramıştı sonuçta.
Gürpınar burada işte kıskançlığın, ihanetin insan ruhunu nasıl kemirdiğini, aşkın nasıl korkunç bir nefrete dönüşebildiğini çok ustaca anlatıyor.
Planları ise yani akıl alır gibi değil. Hikmetullah'ın kütüphanesindeki eski bir kitaptan, Mebasüs Sümun'dan buluyorlar tarifi. Zakkum yapraklarından bir zehir yapıyorlar.
Ve zehrin özelliği ne? Tam bir yıl sonra öldürmesi.
Evet. Bu gecikmeli etki planın ne kadar soğukkanlı, ne kadar hesaplı olduğunu gösteriyor, değil mi? Anlık bir öfke patlaması değil bu.
Kesinlikle uzun süreye yayılan, ilmek ilmek örülmüş bir intikam. Bilginin ki burada zehir bilgisi nasıl yıkıcı amaçlar için kullanılabileceğinin de bir göstergesi.
Kendileri de içiyorlar.
İşte bu nokta, yani buna akıl sır erdirmek çok zor.
Neden yaparlar bunu sence? Bir tür adalet mi arıyorlar kendi kendilerine, yoksa bu tam bir çöküş mü, bir cinnet hali mi?
Hepsi olabilir. Karakterlerin ulaştığı o psikolojik ve ahlaki çöküşün zirvesi bu.
Belki kendi suçluluk duygularından, utançlarından bir kaçış. Belki ihanetin verdiği acıdan kurtulma yolu. Belki de madem bu yola girdik hep beraber gidelim gibi çarpık bir mantık. Tam bir cinnet hali ve Gürpınar burada okuyucuyu bu motivasyon üzerine ciddi ciddi düşündürüyor.
Çocuklarının bu korkunç planını öğrenen Hikmetullah'ın yaşadığı dehşet ve sonrasında girdiği o uzun felsefi monolog, romanın kilit noktalarından biri burası. Kaynaklarda da geniş yer ayrılmış.
Evet, çünkü o monolog, Hikmetullah'ın kendi felsefesinin sınırlarıyla yüzleştiği an aslında. O güne kadar Tanrı'yı, toplumu, kaderi sorgulayan filozof, kendi ailesinin içindeki bu korkunç trajediyi engelleyememiş olmanın acısıyla kıvranıyor.
Kendi felsefesi işe yaramıyor yani.
Bir anlamda öyle. Voltaire, Spinoza'ya atıflar yapıyor, aklın önemini vurguluyor ama aynı aklın, felsefenin, insanın o karanlık tutkuları karşısında ne kadar çaresiz kalabildiğini de görüyor. Ahlakın dinden bağımsız olabileceğini söylemesi de çok önemli. Hani o ne dindar ahlaksızlar vardır ve ne ahlaklı dinsizler vardır sözü.
Evet, çok çarpıcı bir tespit.
Ama bu felsefi derinlik bile yaşanan dramı çözmeye yetmiyor tabii.
Monologdan sonra olaylar daha da acıklı bir hal alıyor. Zehirin etkisiyle hastalanıp perişan olan İclal ve Umrani, af dileyerek köşke geri dönüyorlar.
Çelebi ve Caize de pişmanlık içinde onları kabul ediyorlar. Bu da ilginç bir dönemeç, acıma duygusu ağır basıyor belki de.
Ama Hikmetullah'ın bu son aşamadaki tavrı gerçekten anlaşılması çok güç. Ölüme giden bu dört kişiyi, ihanet edenleri ve ihanete uğrayanları tekrar eski eşleriyle aynı odalara yerleştiriyor. İclal'i Çelebi ile, Caize'yi Umrani ile.
Evet, orası çok tuhaf.
Bunu da gönül bağlantısı, nikahsız evlilik gibi kavramlarla açıklamaya çalışması, felsefesi artık tamamen iflas mı etmiş oluyor, yoksa başka bir şey mi var?
Belki de bu, yaşananlar karşısında artık aklın, mantığın, tüm toplumsal ve ahlaki normların tamamen çöktüğü bir anı temsil ediyor. Belki Hikmetullah'ın kendisi de bir tür çaresizlik içinde, tutarsızlığa sürükleniyor. Belki de yaşanan trajedi karşısında anlamını yitiren kurallara karşı son absürt bir başkaldırı bu. Gürpınar burada da bizi karakterin motivasyonu konusunda belirsizlikte bırakıyor bence.
Ve sonunda beklenen oluyor tabii. Zehrin etkisini göstermesi gereken gün, tam bir yıl sonra İclal ve Umrani ölüyorlar.
Çelebi ve Caize ise en azından romanın bittiği noktada hayattalar ama nasıl bir gelecekle o da belirsiz.
Evet, böylece Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Deli Filozof'undan damıttığımız bu bölümlerle felsefeden toplumsal eleştiriye, tutkulu aşklardan kanlı intikamlara uzanan Gerçekten sarsıcı bir yolculuk yapmış olduk. Merkezde de hep Hikmetullah Efendi'nin o cesur ama bir o kadar da trajik hikayesi vardı.
Kesinlikle. Roman bizi insan doğasının o karmaşık yapısı, aklın ve tutkunun o bitmeyen savaşı, ahlakın sınırları, toplumun birey üzerindeki o ağır etkisi üzerine tekrar tekrar düşünmeye zorluyor. Gürpınar kolay cevaplar vermiyor, tam tersine zor sorularla baş başa bırakıyor.
Romanın sonunda Hikmetullah Efendi'nin kendini katiller babası olarak görmesi ve felsefesinin bu trajediyi önleyemediğini bir nevi kabul etmesi de çok düşündürücü. Peki sence bu kadar içinden çıkılmaz görünen durumlarda, tutkuların ve kaosun tam ortasında aklın ve felsefenin bize sunabileceği bir yol haritası var mı gerçekten?
Zor soru.
Yoksa biz de Hikmetullah gibi olayların o trajik akışının bir gözlemcisi olmaktan öteri gidemez miyiz? İşte bu soru da belki senin için üzerinde biraz daha durulacak bir sonraki düşünce durağı olabilir. Ne dersin?